Dostlar selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere çok tatlı ve son zamanlarda sıkça kullandığım bir teknikten bahsedeceğim. Çok zevkli, çok keyifli, yapması da uygulaması da sonuca etkisi de inanılmaz tatlı. Yeni bir şey değil, bilinmeyen bir şey değil, yoktan var olan bir şey değil. Kendi zevkinize, kendi tadınıza ve kendi müzik keyfinize göre istediğiniz gibi yontarak vokallerinizi mixlerken çok daha rahat edeceğiniz bir teknik olduğunu düşünüyorum. Eğer takip etmiyorsanız düzenli şarkılar yayınlamaya başladım. Yaptığım şarkıları artık yayınlıyorum. Sadece sizlerin parçalarını değil, artık kendi şarkılarımı da mixliyorum ve yayınlıyorum. O yüzden Spotify'dan da beni takip ederseniz eğer oradan da çıkan şarkılardan haberdar olabilirsiniz. Videoya hemen geçiyorum ama orada siz de beni desteklemek için videoyu beğenip abone olup bildirim zilini açmayı çok görmeyin dostlar. Ve ek olarak beni desteklemenin en tatlı yolu halihazırda yaptıracağınız mix, mastering, beat gibi işlerinizi benim elimden geçirmek olur. Artık Spotify üzerinden de beni takip etmek olur ve ayrıca Instagram'da da sürekli içerik üretmeye başladım. Oradan da gidip beni takip ederseniz bu tip videoların daha da fazlası gelecektir. Şimdi teknik şu. Mantık olarak bu. Pluginleri falan unutun. Pluginlerin hiçbir anlamı yok burada. Pluginler kendi müzik zevkinize, elinizin altındaki pluginlere ve nerede rahat ediyorsanız ve hangi plugin'i kulağınız tanıyorsa, bu daha önemli. Kulağınız tanıyorsa onu kullanın. Mantık şu. Ana vokali olduğunca smooth bir şekilde sorunlardan arındırıp varsa rezonans temizleyip S'lerini Ş'lerini alıp dinamik aralığını minikten bir daraltıp kompresör uygulayıp vokali olduğunca şarkının içine koyuyoruz. Temiz bir şekilde. Eminim aranızda benim gibiler vardır. Böyle agresif hamleleri çok seven, sonra özellikle kendi şarkılarında ya da müşterilerden revize alırken zorluk çeken. O yüzden şöyle yapıyoruz. Tüm yapacağımız harici agresyon, karakter katacak bizden olan ögeleri send olarak ayrı buslara göndereceğiz ve bunu tek tek vokale yedireceğiz. Yani bizim temiz, doğal, sorunlardan arınmış tatlı bir vokalimiz olacak ve sonra istersek distortion mı, fazla reverb mi, fazla delay mi onları koyacağız. Şimdi örnekte göstereyim. Bu şarkı bu hafta çıktı, Spotify'da gidip dinleyebilirsiniz. Sizin için beat'i çıkartıp sadece ana vokalleri çıkardım göstermek için. Donma, kasma olmasın, adam akıllı duyalım diye. Şimdi bir dinleyelim.
Ölçüp ne dersen de insanları anlamıyorum, istemiyorum anlamakta. Hepsi masum maske ardı birer şeytan saklamakta. Masumiyetin tadı var damakta.
Şimdi bütün efektleri bir kapatayım. Öyle duyalım, raw halini duyalım aynı yerden.
Ölçüp ne dersen de insanları anlamıyorum, istemiyorum anlamakta. Hepsi masum maske ardı birer şeytan.
Raw hali de böyle. Şimdi açtım vokali. Bir tane Soothe'um var. İstediğiniz plugin'i kullanın. Dynamic Equalizer olur, bilmem ne olur. Vokaldeki sorunları yer yer almak için. Burada benim 2.5-3 kHz'lerde bazen rezonans fırlıyor. O ufaktan törpülesin diye. İnanın çok fazla bir şey yapmıyor. Bakın.
Anlamıyorum, istemiyorum anlamakta. Hepsi masum maske.
Sonra Vocal Shaper var. Bunu zaten artık beni izliyorsanız veya internette geziniyorsanız görmüşsünüzdür. Ben alıştım ve artık kolayıma geliyor. Ve eğer şu depth tuşunu kullanmazsanız fazla işlemci de yemiyor. O yüzden benim için çok tatlı plugin. Ama siz elinizin alıştığı herhangi bir plugin'i kullanabilirsiniz. Burada ne yapacağız? Vokale kompresör uygulayıp dinamik aralığı daralttık. Vokalin biraz böyle boğukluğunu aldık. Biraz parlattık. Bir de S'leri şeyleri biraz temizledik, törpüledik, de-esser uyguladık. Bu kadar. Altta da bir equalizer'ım var. Bakalım.
Virgin ne dersen de insanları anlamıyorum, istemiyorum anlamakta. Hepsi masum maske ardı birer şeytan saklamakta.
Ses inanılmaz değişmiyor, volüm inanılmaz değişmiyor, bakın.
Virgin ne dersen de insanları anlamıyorum, istemiyorum anlamakta. Hepsi masum maske ardı birer şeytan saklamakta. Masumiyetin tadı var damak.
Bu vokale ben kanallar gönderdim. Keyfinize göre gönderin. Benim kanallarım şunlar. Genelde bunlar olduğu için sizin için derledim biraz. Bir air verecek, biraz parlatmak için bir kanal. Biraz distortion için bir kanal. Reverb için bir kanal. Delay için bir kanal. Biraz güç versin diye paralel bir kompresörüm var. Biraz punch versin diye Transient Shaper'lı farklı bir kompresörüm var. Göstereceğim. Doubler'ım var. Tek tek bakalım. Bir tane air kanalım var. Ben bu kanala ne attım? Bir tane fresh air'im var. Biraz satürasyonlu air'i versin diye hafiften. Sonra tamamen air bölgeyi 10 kHz üstünü ayırdım. Reverb'le biraz daha lush hale getirdim. Sonra gereksiz bölgeleri bir daha aldım. Tek amacım burada air vermek. Vokal dinleyelim, yavaşça katayım, siz de görün.
Virgin ne dersen de insanları anlamıyorum, istemiyorum anlamakta. Hepsi masum maske ardı birer şeytan saklamak.
Sonra neyim var? Bir tane punch diye bir şeyim var. Ben bunu kullanmayı sevdiğimden ve tamamen şahsi keyfim. Yaptığı şey görece hızlı sayılabilir ama yine yavaş bir atak ama çok hızlı bir release. O da şöyle bir etki veriyor üstüne Transient Shaper'la birlikte. Dinleyelim solo.
Virgin ne dersen de insanları anlamıyorum, istemiyorum anlamakta. Hepsi masum maske ardı bir
Vokalin punch eksik gelirse, benim de öyle bir problem pek fazla yok. Ama punch eksik vokal olursa veya çok fazla vokali öldürmüşlerdir. Kayıt anında olabilir. Siz yapmış olabilirsiniz. Onu geri toparlamak için var. Keyfinize göre eklersiniz. Distortion kanalım var. Adından anlaşılacağı gibi. Stock plugin kullandım. Bakın bu.
Virgin ne dersen de insanları anlamıyorum, istemiyorum anlamak.
Keyfinize göre bir tane reverb'im var. Dümdüz Valhalla reverb, yani bu seçeneklerin arasında bir tane. Siz çeşitlendirebilirsiniz. Bunun açıldığı ayar benim için perfect bir fit. Eğer oluyorsa oluyor, olmuyorsa zorlamıyorum. Valhalla'yı yani. Sonra 1.8 delay'im oluyor genelde. Örnek olsun diye koydum, siz de takip edersiniz eğer sevdiyseniz. Genelde kullandığım şeyler buna benziyor çünkü. 1.8 delay'deki tek amacım vokali bir tık daha geniş ve atmosfer içinde duyurmak.
Virgin ne dersen de insanları anlamıyorum, istemiyorum anlamakta. Hepsi masum maske ardı.
Kulağınız 1.8 delay'i tanısın diye bunu soloya alıp dinlettim size. Sonra bir tane Wait diye bir kompresörüm var. Bu da tamamen vokalin transitlerini öldürdüğüm bir kompresör. Tamamen. İstikrarlı, stabil bir vokal verebilmek için gerekirse.
Virgin ne dersen de insanları anlamıyorum, istemiyorum anlamakta. Hepsi masum maske.
Sonra bir tane doubler'ım var yine gerekirse. Orada da micro shift'im var açıldığı ayarla. Biraz da delay'im var 1.16. Hafif kulakta geçsin diye. Daha da genişlik istersen bunu kullanıyorum.
Virgin ne dersen de insanları anlamıyorum, istemiyorum anlamakta. Hepsi masum maske.
Hepsini kapadım, indirdim aşağı. Ana vokalimi beat'le birlikte mixledim. Keyfime göre açacağım şimdi hepsini. Gerektiği kadar. Sadece örnek olsun diye size abartarak biraz göstereceğim.
Virgin ne dersen de insanları anlamıyorum, istemiyorum anlamakta. Hepsi masum maske ardı birer şeytan saklamakta. Masumiyetin tadı var damakta. Teste tabi tuttu sen de bizim gibi göm toprağa bütün duygularını. Tehlikeli bir deli var, yakın bir güce sahip olmanın bile bir bedeli var ha. Tehlikeli bir dili var, sanma ki güne galip gelmemin bile bir nedeni var ha.
Sonra bütün efektleri kapatalım. Sadece o açtım. Vocal Shaper ve Soothe. Dediğim gibi hani Omni Channel gösterdim, Virtual Mix Rack gösterdim. İki tane EQ, de-esser, kompresör de olabilir. Vokali genel olarak biraz temizleyip hani internette gördüğünüz tüm vokal mix videolarında olduğu gibi. Yanlış değil. Vokale minik bir EQ, de-esser, ufak bir tatlı kompresör, bu kadar. Ana vokal yaptığım işlem bu. Sayede ne oluyor? Vokalin doğal o sevdiğiniz halini öldürmeden ve nerede neyin eklediğinizi ve nerede neyi yanlış yapabileceğinizi ve neyin neye sebep olabileceğini daha kolay ayırt edip o an hemen müdahale edebiliyor olacaksınız. Bu yanı var. Bir de ana vokali çok fazla yok etmeden istediğiniz agresifliği ayrı bir yerde yapabiliyorsunuz. Vokalle 500 Hz mi istiyorsunuz? Ayırıp reverb'den iyice ekstra temizleyip normalde ana vokali atmayacağınız kadar orada böyle tatlı bir 500 Hz yakalayıp vokalde onun vokale geri verebilirsiniz. Air'de olduğu gibi, Punch'ta olduğu gibi. Yani ihtimaller sınırsız. Size kalmış, ben örnek olsun diye gösteriyorum. Tekrardan bir efektlerle ve efektsiz dinleyelim.
Yetişemediğim peşine düşene kadar yolun ateşi başıma üşüşür eyvallah. Dingindim düne kadar aslında, sabrımı sınamayı mesaine katana kadar.
Şu an bu reverb'lerle, bu vokallerle hepsi şu All Vox dediğim kanala gidiyor. Yani bunların hepsi send olarak gönderilmiş. FL'de olsaydı kuyruğunu bağladığınız diğer bölgelere gibi düşünün. Sonra o bölgelerle birlikte ana vokaliniz de bir yere bağlandığını düşünün. FL'de send, bus, FX ayrımı pek yok. Bütün kanalları ayrı ayrı kullanabiliyorsunuz. Siz ne derseniz o oluyor. İsimlendirme de öyle, workflow da öyle. O yüzden bunu söylemek zorunda hissettim. Sonra bu tüm efektler ve ana vokal buraya gidiyor. Bunu artık tek bir vokal gibi düşünüp tek bir vokal gibi işleyebilirsiniz. Rahatsız olduğunuz bir şey varsa şarkının içinde çıkan, içinden giren, bunu dinleyip düşünüp sanki vokal bu efektlerle birlikte tek bir şeymiş gibi şarkının içine yedirmeye çalışabilirsiniz. Veya çalışmayabilirsiniz. Dağınıklık hoşunuza gidebilir. Sorun olmamış da olabilir. Bir volume jump da oluyor. Ona bir kompresör de atabilirsiniz. Bu sayede volume aşağı yukarı hiç değişmemiş oluyor. Bakın ana vokalin ilk geldiği volume
Etin tadı var damakta. Test et tabi.
böyle eksi 12 eksi 6 arası arada bağırdığımda ufaktan bir geçmiş o peakler. Burada tüm pluginler ve tüm efektlerden sonra ilk giren vokalin leveli burada eksi 12 eksi 6 civarı. En son çıkan vokalin leveli burada eksi 12 biraz geçiyor geçmiyor. Eksi 12 civarlarına 6'ya değiyor değmiyor. Yani vokalin leveli aşağı yukarı aynı. Ama bakın öncesine ve sonrasına vokalin desibel anlamda değeri hala aynı olacak. Bakın şimdi.
Yetişemediğim peşine düşene kadar yolun ateşi başıma üşüşür eyvallah. Dingindim düne kadar aslında, sabrımı sınamayı mesaine katana kadar ben. Yetişemediğim peşine düşene kadar yolun ateşi başıma üşüşür eyvallah. Dingindim düne kadar aslında, sabrımı sınamayı mesaine katana kadar bende.
Detaylıca anlattığıma inanıyorum ama dediğim gibi tam keyif tat meselesi. Kendi müzik zevkiniz, müzik efektleriniz, müziği nasıl duymak istediğinize bağlı. Ama ana vokali de çok fazla mahvetmeden en tatlı yapabileceğiniz bence vokal mix tekniği bu. Yani bunu daha da delirip vokali bölgeleri de ayırabilirsiniz. Daha minimal de kullanabilirsiniz.
Nasıl istiyorsanız. Vokale lazım olan bir şeyi direkt vokale atmaktansa, vokali yepyeni bir dünyaya sokmaktansa bir, bu sonik kalitenizi düşürebilir. İki, revize verdikten sonra birisi size veya siz kendinize fikriniz değiştikten sonra nerede yapmıştım lan bunu, bu kadar da karakter değiştirmiştim, bunu geri alınca da şarkı bozuldu, tom, bu gibi çıkmazlardan sizi müthiş şekilde kurtarıyor. Bu yeni bir metot değil ama bunu size üstüne durarak, üstüne basa basa anlatmak istedim. Hani belki size bir şey denemeye teşvik eder diye. Efektleri de o yüzden anlattım zaten. Eğer dediğim gibi merak ettiğiniz bir şeyler varsa bana yorumlarda sorabilirsiniz. Zaten bu işin en sevdiğim kısım bu. Tamamen tat, keyif ve zevk meselesi. Belli ufak çatılar içinde kaldığımız sürece. Diyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bana destek olmak için videoyu beğenip abone olup bildirim zilini açmayı çok görmeyin dostlar. Ve ek olarak bana destek olmanın en tatlı yolu halihazırda yaptıracağınız mix, mastering, beat gibi işlerinizi benim elimden geçirmek olur. Ve ek olarak beni Spotify'dan takip edip çıkan şarkıları listenize eklemeyi çok görmeyin dostlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Peace.